Son derece bilgin ve zengin bir adam ölüm döşeğine düşüyor. Oğlunu yanına çağırıyor. Diyor ki oğlum diyor, görüyorsun halimi. Senden son bir vasiyetim isteğim var diyor. Yerine getirir misin? Oğlu da buyur babacığım diyor. Ben öldüğümde diyor ayağımdaki kirli çorabı da benimle beraber defnettirebilir misin diyor. Tabii ki babacığım diyor. Öldüğünde çorabı alıyor. Hoca efendinin yanına varıyor. Diyor ki benim babamın son isteği çoraplarının da kendisiyle beraber defnedilmesiydi. Bunu yapabilir miyiz diyor. Hoca efendi de bir kimse şehit değilse onunla beraber bir şeyin defnedilemeyeceğini söylüyor. Durumu değiştirmek için müftünün yanına varsa da kaymakamın yanına çıksa da durum değişmiyor. Hakikat neyse o uygulanıyor. Defin gerçekleştikten sonra ölen kimsenin çok yakın arkadaşı oğlunun yanına geliyor. Diyor ki baban ölmeden önce bu mektubu bana bırakmıştı. Buyur diyor mektubu. Oğlu mektubu alıyor, açıyor, okumaya başlıyor. Oğlum diyor, senin benim son isteğimi yerine getiremeyeceğini ben biliyordum. Hatta bunun için böyle bir şey istedim diyor. Görüyorsun diyor, benim zengin ve bilgin olmam ahirete bir şey götürmeme sebep olmadı. Ne olursan ahirete götürebileceğin ameller ile meşgul ol diyor. Malumunuz dünyada sadece salih ameller götürebileceğiz. Ne olur dünyalık adına bir şeyler biriktirmeye çalıştığımız gibi uhrevi hayatta bizleri kurtaracak olan salih amelleri de hayatımıza katalım.